Selam çiçeklerim. Bugün avakadomuzu köklendirmenin 9. günü. 9 gün geldi, geçti. Şimdi nasılız? Gayet iyiyiz. Böyle bekliyoruz. Bir alttan kontrol yapalım mı, bakalım mı? Evet, daha henüz hiçbir şeyimiz yok. Ama iyi durumdayız. Evet, böyle devam ediyoruz. Bu peçeteyle sera yöntemiyle de yapılır ama ben en normal yöntemle bunu öğrenmenizi istiyorum. Daha da kimseye sormanızı istemiyorum. Bu köklenmeyi beraber yapmış oluyoruz. Sen avokadona bak. Ben de buradan sana gösteriyorum zaten. Aynı gün, aynı zamanda yaparsak senin için de iyi olacaktır. Daha da kimseye sormazsın nasıl kökleniyor diye. İşte bak böyle bakıyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Tamam mı? Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.